Evet. Evet, şimdi arkadaşlar videoyu normalde çektim. Ee, sesim çıkmıyor. Bir daha çekeceğim. Arkadaşlar şimdi çılgın mod nasıl geçilir? Bakın bu benim I D'm. Yorumlara yazın eğer istek atarsanız. Kabul etmiyorum çünkü genellikle. Ee, çünkü arkadaş sayımdan şimdi anlayacaksınız. iki yüz on tane arkadaşım var. Evet, işsizim. Şimdi maça giriyoruz Colt'la. Ya da ben Crow'un hiper olmadığı için. Ya da Crow'la girin, hiper atarsanız. Önceki video çıkmadı ama dört defa bizim Crow hiper atmış. Adamı bir hiperde dört ulti ne ya? Arkadaşınızla girip dikkatini dağıtabilirsiniz robotun. O dağıtar, siz vurursunuz ya da siz dağıtırsanız o vurur. Dağıtacak, dikkat dağıtan karakter de güçlü olmalı. Yani böyle Nita gibi e, şey olmalı. Çünkü dondurma etki etmiyor artık. Geçe, geçince zaten video bitecek. Geçemezsek de canım eğlenmek için. Şunu vur. Ah be arkadaşlar. Şu ya hançerleri var ya, aşırı güçlü. Bir de o sekenler zaten ölüm direkt. Bakın iki bin vurdu bizim Nita'ya. Tamam. Tamam. Bitti bitti. Bitti. Burada daha dönmez diye düşünüyorum. Aa tamam, o doğuyorsa tamamdır. Devam. yüzde yetmiş beş var hala. Ondan sonra yüzde altmış sekiz. Colt arkadaşlar az değil şimdi. Hakkını yemeyelim. Adam durdum, iki tane hiper atabilirsin. Abo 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 abo, en çok Colt geçer ve şunların küçük ninja şeyleri. Evet, benim şimdi kaçmam lazım çünkü abi iki bin. Hayır ya, buraya atma şunu. Sevmiyorum. Hayır. Hayır. Oğlum oyun mu oynuyorsun sen benimle? Ya eziyet çektiriyor. Duvar, o duvar, o duvar. Nita ne yapıyorsun? Nita öldü zaten. Ölme. Nita ölme. Tamam git sen, uzaklaş. Ayım olsun burada senin, boş ver. Şu şey ikinci bir hiper alsın. Aynen. Bunu bekliyorduk. Aman kaçtı ya. Evet Arkadaşlar direkt. Abo, hiperi açtığım anda öldüm. Hmm. otuz, otuz bir, yüzde otuz bir. Devam. Dur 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 dur. Dur. Hop. Oradan sıyrıl. Oradan da sıyrıl. Helal lan. <laughs> Önceki maç ben böyle Tensai gibiydim. Bu maçta bizim şey yaptı Kenji. Şimdi şu arkadaş yenilmez moda geçmeden biz bunun bir canını okuyalım. Sen bir çekil git şuradan kardeşim. Abo kaçtı. Şu yeşil hançerler var ya. Zaten canı değdi mi canınız oluyor. Hadi. Vur hadi. Tamam tamam tamam. Aldık yüzde altı maç. Yüzde altı canı var. Hayır hayır hayır. Nita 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 sen de Nita. Nita yapma Nita. Hadi alırsın Nita. Arkadan ayılar at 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 at. Hala yüzde bir aldık. Tebrikler. Yenilmez modu böyle geçiyoruz. Ay yenilmez modu geçince arkadaşlar suç veriyor. Çılgın mod da dahil. Arkadaşlar bakın bir taktik göstereceğim. Çılgın acı Byron, Piper ya da Mortis çıkıyor burada. İlk üç önemli. Öbür üçünü atın. Bakın Byron çıktı. Allah'ım yarabbim. Çılgın bire girdik. Çok zor olacak. Yanlışlıkla. Pardon, çılgın iki. on iki öncüyü yok edin. Aha Crow. Tam tahmin ettiğimi yapacak. Eğer hiperli mi bakarım hızlıca. Evet hiperli tamam. Eğer o e, hiperliyken dibine girdi mi şeyin oyunu bitirir. Abo bu ne hızlı. Lan oğlum biz... Abo tamam, kaybedersek sorun yok biz. Ben size göstermek istediğimi geçtim de. Çok zormuş arkadaş. Ben bunun da videosunu çekeceğim de nasıl çekeceğim? Aşırı zor. Abo. Lan daha yeni, daha yeni mi doksan altı bin can? Bu ne lan? Tamam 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 tamam. Yüzde yetmiş. Abo geliyor geliyor. Geliyor bizim deli. Geliyor köyün delisi.
Evet. yüzde altmış dokuz çıldırmak üzere de adam. Tamam tamam. O, orası en az yüzde altmışa düşecek gibime geldi benim. Aynen. yüzde elli dokuz çok güzel. Oğlum beni burada bırakıp niye gidiyorsunuz? Ben buradan nasıl kaçacağım? Çok güzel ya, çok iyi oynadık. Ben var ya tik kesin maçı satar diyordum. Tik olmaz. Komşu geldi. Arkadaki ses, arkadaki ses için özür dilerim. Şimdi bir saniye. Oğlum gelme ya. Ya buraya gelme ya. Ha tamam tamam. Hadi hadi. Yüz canlı olduk biz de. Hayır ona gitmeyin, o bir şey değil ya. Şu büyüye gidin oğlum. Baksana yüz bin canı var. Tam yüzde beş canı kalmış. Ay yüzde beş. altmış bin çok iyi. Bitirdik. Bir de buradan <laughs> geliyormuşuz. Tamam. Böyle artık. Şimdi sakince bir çıkalım. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Sonrakinde de e, biraz sushi'leri deneriz. Byron'un sushi'sini merak ediyorum. Görüşürüz.